Bahsettiğiniz tablo bu sanırım. Güzel replika. Gerçeği Feodosya'da. Ayvazovski Ulusal Sanat Galerisi'nde.
Replik olan Feodosya'da. Gerçeği bu. Yalnız bravo. Dersinizi iyi çalışmışsınız.
Beni neden çağırdınız Çağatay Bey?
Size bir hediye vermek istedim. <clears throat> Soğukkanlı, akılcı ve anlayışlı davrandığınız için. Emin olun, bundan sonra her şey daha kolay olacak. Ben müttefiklerime bunlardan birer tane veririm. Güzel işbirliğimizin nişanesi olsun diye. Ve tabii beni hatırlamaları için. Tabii onların değeri bundan kat kat daha fazla biliyorum. Lütfen kabul edin.
Hazmetmeyi öğrenmen lazım. Bazen kabul etmen gerekiyor. Elinin erdiğini değiştirebilirsin. Her an her şeye yetişemezsin oğlum.
Teşekkür ederim. Bu saatte buraya kadar yordum sizi. İyi geceler. İşte söylediğiniz gibi olmadı. <clears throat> Yani birisi benim sabrımı bu kadar denese dayanamazdım herhalde.
Getirdik Çağatay Bey.
Yücel Bey değil mi? Ben...
Biliyorum kim olduğunuzu. Baykal Bey zamanından yani.
Güzel. Tanışmakla vakit kaybetmeyeceğiz o halde. Buyurun.
Beni nasıl buldunuz?
Siz saklandığınızı falan mı düşünüyordunuz?
O harabede olduğumuz sokak köpeklerinden başka bilen yoktu.
Evet, gerçekten öyle düşünüyormuşsunuz. <laughs> Sizi bulmak zor olmadı. Hatta şimdi düşünüyorum da ben hayatım boyunca aradığım bir şey bulmakta hiç zorlanmadım. Ha bir dakika. Öyle biri vardı. Evet, çok eskiden. 25 yıllık dostum falandı. Yani aramızda ufak bir anlaşmazlık oldu. Nedense benden uzak durması gerektiğini hissetmiş. Kayboldu. Sanki yer yarıldı, içine girdi. Bulamadık bir türlü. Sonunda Bogota'da, Kolombiya'da yani, bir restoranda arepas yerken bulduk. Monserrate'nin tepesinde. Ha sonunda dediğim yani 2 gün sonra falandı. Anlatabildim mi?
Bekleyin Çağatay Bey. Biraz bekleyin.